Tam üç gündür çevre yolunun altındaki dört mahalle susuz. Haber merkezimize Göztepe, Tandoğan, Selçuklu ve Battalgazi mahallelerinden çok sayıda ihbar geliyor suyumuz akmıyor diye. Nedenini araştırmak için gittik ve gözlerimize inanamadık.
Haber merkezimize gelen ihbarların ardı arkası kesilmiyor. Çevre yolunun altındaki mahalleler susuz. Nedenini araştırmaya gittiğimizde ise üç gündür sokak sokak kazı yapan kalabalık bir MASKİ ekibine rastladık. Ekipler çukurda, çamurda, suyun içerisinde çalışıyor. Bunun sebebi ise yıkım firmaları. Para kazanacağız diye ana boruları patlatıyorlar. Sonra boruların içerisine taşlar doluyor, molozlar doluyor ve olan Malatya'ya oluyor.
Orada bir ses geldi. O sese yöneldik. Oradan boruyu kestiğimiz zaman burada şu gördüğünüz malzemeyi, evet, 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 şu malzeme borudan çıktı.
Şu, şu malzeme çıktı. Evet değerli izleyicilerimiz, bakın çıkan malzeme bu. Şu zor kaldırıyorum, görüyorsunuz. Şu yıkım firmalarının yukarıdaki mahallede Çöşnük bölgesinde yıktığı binalarda gönderdiği, yani dikkat etmeden boruların içerisine gönderdiği eziyet ve çile işte bu.
Dört mahalle kırk bin insanın susuz kalmasının nedeni yıkım firmalarının içme suyu borularının içine kaçırdığı ve umursamadığı taşlar ve molozlar. Çalışanlar gecesini gündüzüne katıyor. Amaç bir an önce dört mahalleye su vermek.
Gece gündüz çalışıyorsun.
Evet, doğrudur müdürüm.
Nasıl buldunuz, nasıl oldu?
Yani suyu verdiğimiz zaman burada büyük bir ses geliyordu. Sesin olduğu yerde de zaten tıkanıklık olduğunu bildiriyor. Onu zaten açtığımız zaman boruyu kestiğimizde taşların olduğunu, o tıkanıklık olduğu yerini gördük yani.
Üç gündür yirmi dört saattir bur- buralarda mısın?
Evet, doğrudur.
Gece gündüz ışığın önünde şu üç tane taşı bulmak.
Doğrudur, aynen öyle.
Yani koca bir mahallenin, koca bir mahallenin suyu o taşlar yüzünden kesik.
Evet, evet. Zaten o taşlar geldiği zaman, borunun önüne geldiği zaman zaten daha su aşağı gitmez. Zaten tıkantıyı orada gördük mü şey çözülmüştür. Ve inşallah bir şey olmaz. Evet.
Tonlarca su boşa akıyor. yirmi dört saat iş makinalarıyla MASKİ'nin yüzlerce elemanı teyakkuz halinde. MASKİ Genel Müdürü gün boyu ekibin başında. kırk bin kişi susuzsa bunun nedeni birkaç taş ve yüreği taşlaşmış olan yıkım firmaları.
Değerli izleyicilerimiz, tam dört gündür Göztepe Mahallesi, bu taraftan baktığınızda Tandoğan Mahallesi, hemen aşağıda Selçuklu Mahallesi ve Battal Gazi Mahallesi dahil olmak üzere yaklaşık kırk bin kişinin yaşadığı mahalle susuzluktan adeta kıvranıyor. Fakat MASKİ burada gecesini gündüzüne katıyor. Molozların yıkım anındaki gelen firmaların gönderdiği molozlar hemen burada canlı canlı gördüğünüz kocaman boruyu tıkamış. Şuraya bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Bu bir kilit taşı. Bu bir kilit taşının yarısı ve diğer molozlar. İşte siz gece gündüz bizi arıyorsunuz, haber merkezini suyumuz kesik diyorsunuz ya. İşte bunların yüzünden. Peki bunları kim gönderiyor? Bunları Malatya'nın dışından gelen para kazanmak için, ölümüzden, dirimizden, birimizden, binimizden para kazanmak için enkazla uğraşanlar bir an önce işini bitirmek için Malatya'nın dışından gelen firmalar başımıza bunu bela ediyor. Eziyetini MASKİ çekiyor, çilesini belediye çekiyor, işçiler çekiyor ve biz haber merkezi olarak da bu tür haberlere artık cevap vermekten bıkıyoruz. Göztepeliler, Tandoğanlılar, Battalgazililer, bilesiniz ki gerçekten bu boruların içerisindeki taşı bulmak için adeta iğneyle kuyu kazılırcasına çalışılıyor. Bu bölgede en az yirmi tane kuyu kazıldı. Yap, boz, ara, bul, en sonunda geldin burada buldun. Evet, buradan bütün yetkililere sesleniyoruz. Bu ihaleler veren komisyonlar, Malatya'nın dışından gelenlere, firmalara sürekli olarak içli dışlı haşir neşir olanlar, sizleri uyarıyoruz. Malatya'nın suyuyla, Malatya'nın kaderiyle kırk bin kişinin bu sıcakta kavrulmasına sebep olmayın. Ensenizdeyiz, yanınızdayız, karşınızdayız, her zaman takipteyiz.